Öncelikle seni tanıyalım amca. Durup bırak koy sen maalesef Mehmet Akkaş. Kaç yaşındasın amca? 70 yaşındayım. Olay nasıl oldu? Olaylar Anladım. bu geçmişten bir his, da, dava var. O davadan doğru aynı şekilde kumpas kurulu yapalım. Devam ediyor. Bu sefer mıhtarlık oyunda girdi araya girince ben sessiz duruyordum abiler. Bir anda da kızdım birisine açıkladım vermemişse oy dedim. Bundan sonra bana 10 10 iç, gün içinde devamlı ben takip tagım oldum. Takip başka başka mahalleye gittim, komşuma gittim. Takip oldum silahlı oğlumu çıktılar. Sakin. Silahlı oğlumu çıktılar. Hanımla çocuklar havada bıraktılar iki sefer. Ondan sonra komşu da kendi mahallemde satılmış kalafat diye bir komşum telefon etti. Ona gittik. 10 on, 11 arası oradan dönerken ama oraya giderken benim arkamdan takip olduk. Gördüm onu. Görüşümde, görüşümde ayrı yatan o Ersen Arıkın evi geçerkene geçtim. Hanım arkamda beni oraya geçerken hanım bir anda çırladı. Çırladı. Döne dönmez hanım düşmüş. Döne dönmez bir anda kafama sopalar geldi. Ben düşmüş kalmışım. Eşin ne de dağı ettiler mi amca? Eşimde yok. Darp yok. Ben düşmüşüm. Hanım beni kaldırmadı. Hani beni kaldırmamış, muhtara telefon etmişler, karakola telefon etmişler. Muhtar geldi beni ortadan kalı ambulansı telefon etmişler. geldi beni aldı, yarı yolda mesela Gülteş'e denen yerde ambulansı bir ettiler. Peki bu olayla ilgili bir şikayetin oldu mu? Karakola tabii. Peki neden sana bu şekilde saldırıda bulundular? Bunlar e, işte ben diyorum sana. Mıhtar tarzı yayın yapınca bunlar benim peşime düştüler. Peşime düştüler. Bu olaylar ta oradan şeyden beri geliyor. Böyle gel. Onda ne Benim çocuğumu da 2020 2022'de çocuğumu da bu e, arazi olay için. Ben e, bu şeyden olaylardan dolayı ben korku içindeyim. 70 yaşında hiç kimseye şeyim yoktur. Çocuğumu şu anda kumpas kurdular. Ben dava ettikten sonra çocuğumu da kumpas kurdular. Ve hiçbir şeyden şeyim yoktur. Ve mahalleden aynı da soruşturmasını Candan Jandarma çıktı. Çocuğumu hiçbir şeyini bulamadılar. Çocuğumu ise halen ta üstüne gidiyorlar. Ben şu anda tamamlı şey altında dedim. Tayyip dedi dışarı çocuğumu çıkaramıyor. Başım. Bunda muhtar adayının filan kolu var. Şaban Cevelen yolu var. Benim çocuğumu iftiramıyor. Benim çocuğum 3 sene o Şaban Cevelen ya özürlü halinde malına mülküne baktı. Onun ailesine mi? Kızına hiç göz dikmiş mi? Şimdiye kadar niye davacı olmamış? Neden davacı olmamış? Ben davacıyım. Bunların ağır ceza almasını istiyorum. Ya, huzur içinde yürümüyorum. Dışarı çıkamıyorum. Devamlı. Hala akşamları hiç dışarı çıkamıyorum evin evde amcamın evinin yedi hafta pusuyorlar. Bana ne geleceğini bir hatır şey çıkamıyor. Ben huzur yaşamak istiyorum ya. Silahsız dolaşmıyorlar. Ben huzur yaşamak için telefon, her ailemde telefonla davamlı şey yapıyorlar. Alo karakol, geliyor karakol. Karakol gece geliyor, benden ifade almadan karakol çekip gidiyor. Saat 12'den sonra ellerinde silah ve dolaşıyorlar. Ve de, mahallede onu hallettim köyde, mahallede dört kişi daha var, o yüzden. Diye aynı kelimeleri konuşuyorlar. Belinde silahlı dolaşıyorlar. Tam şey Ben Bunlardan güvence yok. Ben güvence istiyordum. Huzur yaşamak istiyorum artık. 70 yaşında bir insan. Hanımım 63 yaşında. Özürlü oğlum var. Oğlumu iftira yemeyorlar.